Değerli seyirciler, Pendik Millet Bahçesi'ndeyiz. Ek bir kısa bir video çekme ihtiyacı hissettim. Neden? Çünkü 3 bölüm halinde bu videoyu çektim diye bir önceki de konuşma yapmıştım daha önce. Şimdi bunları montajlayacağım, gerçi birleştireceğim ama onu kesmeyeceğim. Bunun devamı olarak böyle ek olarak çekmeye karar verdim. Çünkü çektiğim cihaz otomatik olarak belli bir dakikadan sonra yeni bir videoya geçiş yapmış. Ben onu fark etmediğim için, ki bu bundan önce de birkaç videoda gerçi başıma geldi ama ben yine de içim rahat etmedi. Bir de oradaki görüntümü karanlık buldum. Hani sen niye karanlıkta duruyorsun? Senin yüzünü göremiyoruz. Bir sıkıntı falan mı var diye ışığı tersten aldığım için orada biraz da karanlık çıkmışım. Bir de bilgiyi düzeltmek açısından bu kısa videoyu çekmeyi uygun gördüm. Şimdi değerli seyirciler, Doğru Adam Erdem yollarda bugün Pendik Millet Bahçesi'ne geldik. Birinci videoyu çektik. İkinci videoyu çektik. Üçüncü de aslında bitirecektim ama orada cihaz otomatik olarak onu durdurup bir daha sıfırlayıp bir dördüncü videonun kaydına geçtiği için 4 ayrı bölüm olarak maalesef, yani dediğimin dışında 3 demiştim çünkü Allah'ın hakkı 3'tür. 3'te bitiririm dedim. Maaleseften kastım o. Dediğim çıkmadı. Ama doğru adam olduğum için, doğru adam Erdem olarak hep üçüncüde, bu üçüncü videoda bitirdik dediğim kısım biraz yanlış bir bilgi olduğu için onu düzeltmek babında aslında bu dördüncü çekiyor gibi oldum ama bunu üçüncünün peşine montajlamayı düşünüyorum. Büyük ihtimal yapabilirim, yapmayabilirim ama Pendik Millet Bahçesi'nde 4 ayrı video çekmiş olduk. Sonuncusu 10 küsur dakika oldu. Yani doyasıya hemen hemen her yerini Pendik Millet Bahçesi'ni size göstermeye, gezdirmeye çalıştım. Bu arada bakın şöyle de çantamı oraya koydum. Görünüyor bakın, görüşürüz. Siyah bakın, onu da orada görünüyordur. Yani <clears throat> evet. Pendik Millet Bahçesi'nde bu konuşmamla birlikte aslında 4, bu konuşmamla birlikte 5 olacak. Ama ben bunu 4'ün peşine montajlarsam 4 video gibi görünecek. Belki bunu da ayrı yüklerim. Sonra montajlarım ama oradaki bilgi hatasını düzeltmek istiyorum. Cihaz kendisinden dolayı otomatikman sıfırlayıp tekrar bir başka videoya yeni baştan başladığından dolayı Pendik Millet Bahçesi'nde aslında 4 ayrı video çekmiş gibi oldum. Onu da söyleyeyim, hani 3 3 3 deyip durdum ama sen bak orada 4 tane video yayınladın. Yani niye böyle oldu diyenler olabilir. Doğru Adam Erdem olarak bunu açıklamak ihtiyacı hissettim size. Hem de onu <laughs> açıklayayım hem bir de ötekinde yaptığım konuşmada biraz karanlık çıkmışım. Çünkü bakın şöyle döndürüyorum bakın. Işığı arkaya aldığınızda aha, görüntü böyle ne oluyor? Netlik kaybı oluyor. Onun için ışığı önünüze alacaksınız. Cihaz ışıkla sizin aranızda olacak. Bakın bu şekilde. Evet, sanıyorum bunda görüntü iyidir. Efendim bugün Geçen videoda Topçular Eskihisar arabalı vapurundaki seyahatimi çekmiştim. Kalkışını, yanaşışını. Bilmiyorum onunla ilgili başka çekmeye gerek var mı yok mu ama o da doyurucu oldu. Dedim Pendik Millet Bahçesi açılmış, gelenler var, gelemeyenler var. Kaynarca ile Tavşantepe arasında Pendik sırtlarında bir yer burası. İçinde hem küçük gölet var hem büyük gölet var. Gerçekten muazzam, beğendim. Etrafına tur atabiliyorsunuz. Oturmak için çok güzel yerler var. Çok rahat tahtadan koltuklar yapmışlar. Sıkılmadan oturabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde etrafını keyifle, eğlenceli bir şekilde gezebilirsiniz. Hatıra fotoğrafları çektirebilirsiniz. Pendik Millet Bahçesi aslında ailenizle ve sevdiklerinizle gelip bütün günü sabah kahvaltısından akşam yemeğine kadar vaktinizi sıkılmadan geçirebileceğiniz, değerlendirebileceğiniz, öyle söyleyeyim, bir yer. Hani diğer millet bahçelerinde hani sadece yeşillik alan oluyor, çocuk parkları oluyor. Onlar da tabii çocuklar onlarda vakit geçiriyor. Siz de dolaşıyorsunuz, piknik yapıyorsunuz ama burada bu göletin hem bir seyir terası yapmışlar, küçük bir gölet var. Hem de büyük bir gölet var. Etrafını upuzun bir şekilde dolaşıyorsunuz. Yani orası bile bayağı bir vaktinizi alıyor. Orada bile birkaç saat çok rahat geçirebilirsiniz. Orada oturabilirsiniz. Orada bir şeyler yersiniz. Çimenlerde oturabilirsiniz. Çardakta oturabilirsiniz. Parkta çocuğunuz oynarken tahta masada siz pikniğinizi yapabilirsiniz. Burada öyle kafe, restoran fazla görmedim. Mutlaka vardır parkın başlangıç yerlerinde ama ben hemen hemen her yerini, hani gezilebilecek yerlerini dolaştım. Öyle karşıma bir kafe çıkmadı. Bay bayan mescit var, tuvaletler var. Gayet ücretsiz bir şekilde değerlendirebileceğiniz. Ama dediğim gibi diğer millet bahçelerinden en büyük farkı göletlerinin olması. O göletler gerçekten ayrı bir egzotik hava katmış buraya. Beğeneceğinizi umuyorum. Pendik Millet Bahçesi'nde 3 video dedim ama bir tane cihazın kendisini sıfırlayıp diğer videoya geçmesinden dolayı 4 ayrı video çekmiş oldum. Bu aslında 5. oluyor ama 4'ün peşiyle montajlayabilirsem <laughs> montajlayacağım ya da ayrı ayrı da olsa yine yayınlayacağım bunu da. Maksat doğru adam erdem olarak her şeyin doğrusunu konuşmak. Evet, böyle eğlenceli olsun diye tanıtım videolarımızın dışında böyle gezip tozduğum ve çekilmeye değer gördüğüm, hani halkın da dikkatini çeker, aa, acaba burası nasıl bir yermiş veyahut da nasılmış diye düşündüğünüz yerleri de kayıt altına alarak hem İstanbul içi veya gittiğim İstanbul dışı yerlerde de olabilir. Kayıt altına alarak bu değişik yerleri, mekanları sizlerle buluşturmak da bana ayrı bir keyif veriyor. Çünkü ben kendim eğleniyorum. Kendim eğlenirken de kayıt altına alıyorum. Bazen başımıza sıkıntılar da gelebiliyor. Bunların örneklerini hep canlı videolarda da yaşadık. Ama hepsini doğal olarak yansıttım. Hiçbirisini silmedim. Dediğim gibi ki ben eğleniyorum. Eğlendiğim için de sizlere çekip sizlerle paylaşıyorum. Ve kendim de ilk defa geldim Pendik Millet Bahçesi'ne ama düşündüğümden, yani bahçeyi gezmeye, Millet Bahçesi'ni gezmeye başlamadan önce bu kadar güzel olabileceği konusunda fikir sahibi değildim kendimce. Gerçekten düşündüğümden daha iyi çıktı. Çünkü böyle virajlı virajlı yollar var. Bir dönemeç dönemeç her taraf yeşillik, her tarafta masalar var, çardaklar var. Dediğim gibi gölet manzarası harika. Parklar var, birden fazla olabilir ama ben bir tane büyük bir park gördüm. Yani kısaca anlayacağınız, çocuğunuz sıkılmadan değerlendirebileceği amfitiyatroların olduğu, böyle mahzen gibi, tünel gibi yerlerden geçiyorsunuz. Küçük amfitiyatrolar yapmışlar. Büyükleri var, açıkları var. Birçok gezilecek, tozulacak yeri var. Sıkılmadan dolaşıp hatıra fotoğrafı da bol bol çekebileceğiniz bir yer Pendik Millet Bahçesi. Bu arada da 6 dakika 14 saniye oldu. Bayağıdır konuşuyorum. Yani şunu söyleyeyim. Burası gezilip tozulmaya değer bir yer. Doğru Adam Erdem'den hepinize mutlu akşamlar diliyoruz efendim. Bu arada tarihi hatırlatalım. Bakın şöyle hemen. Bugün Ağustos'un 2'sindeyiz. 2 Ağustos. 2 Ağustos saat 22.11. 2 Ağustos 22.11. Bugün yapmış olduğum Millet Bahçesi'ndeki bütün çekimlerim ve 2 Ağustos 2022. 2 Ağustos 2022 saat 22.12 itibariyle bitiriyorum. Ya ama hani saat şu anda bu videonun bitiş saati ama 2 Ağustos 2022 günlerden Salı. 2 Ağustos 2022 günlerden Salı. Bu videoların hepsini çektiğim tarih. Bakın defalarca söyledim. Bazen kaptırıyoruz. Bir başka tarih de çıkıveriyor. Çıkıveriyor ağzımızdan böyle hızlı konuşurken falan bir an dalgınlıkla. Çünkü etraftan da bakanlar oluyor. Her şeyi idare etmeniz lazım böyle videolarda. Efendim 2 Ağustos 2022 Salı akşamında Pendik Millet Bahçesi'nde 4 ayrı video çektik. Bu aslında bu 5. oluyor bu. Bunu 4'e montajlamazsan 5. video olarak, çünkü uzun bir konuşma oldu. <laughs> Ayrı da yayınlayabilirim. Evet, şöyle bir dönelim bir de. Bir de 360. Şöyle. Evet. Şöyle. Ah. Yakamız falan düzgün mü? Evet, şöyle. Bir daha döneyim. Başım dönmüyor nasıl olsa. Bir daha döndük. Evet. Şöyle geri geri gidelim. Geri geri gidelim. Bakalım çantamıza doğru. Videoyu kapatacağım. 360'ları da bol bol dönmüş olduk. Geri viteste devam ediyorum. Şu manzarayı gösterip bu videoyu öyle bitirmek istiyorum. Şöyle. Geldim. Geldim. Neyse, fazla kararmadık. Evet. Anlaşılıyor mu? Bakın gölet de arkamda. Bir de şöyle, dur şöyle çevireyim. Evet, bakın.
Gölet manzaramızı da aldık. Gölet manzaramıza karşı. Ama burada yüzüm bu sefer yansıma yapıyor. Tekrar yavaş yavaş yürüyeyim şöyle. Döndüreyim yine. Evet. Döndürerek yaklaşıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Pendik Millet Bahçesi'nden. Evet şöyle. Bu ışıklandırma güzel. Pendik Millet Bahçesi'nden hepinize mutlu akşamlar. Doğru Adam Erdem yollarda yoruldu bugün burada Pendik Millet Bahçesi'nde. Şimdi yavaş yavaş evin yoluna doğru yola koyulacağım. 9.42 oldu. Tam 10'da kapatayım bari. 10 dakikalık benim bu sohbeti, manuel sohbetimi, monolog sohbetimi sizlere sunmuş oluyorum. Bilmiyorum. İşte yani eğlenceli olduğunu tahmin ediyorum. En azından açıklamalarda bulundum. Bayağı uzun etrafı gösterdim. Kendim biraz az gösterdim çünkü doyurucu bir eklenti olmuş oldu videoya. 10 oldu, kapatıyorum. Doğru Adam Erdem'den hepinize mutlu akşamlar. Bir başka yerde, bir başka videoda tekrardan görüşebilmek ümidiyle hepinize mutlu akşamlar.